Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz airdropları ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Bizim de bir airdrop'umuz var 1000 dolar değerinde. Şu videonun altından ve bu videoda ulaşabilirsiniz detayları. Yine bu videonun altında linki, katılım linkini şöyle bırakacağım sevgili dostlar. Linke tıklayacaksınız. Şöyle bir saniye beklemeniz gerekebilir. Şöyle link açılıyor. Link açıldıktan sonra buradaki sosyal medya görevlerini yapacaksınız. Sosyal medya görevlerini yaptıktan sonra çekilişe katılacaksınız. Toplamda 1000 dolar değerinde kripto tokenlar, deneme fonları, Bitcoin tişörtleri ve sürpriz hediyeler vereceğiz. Şu videoyu sonuna kadar izlemeniz önemli sevgili dostlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ona göre çekilişe katılın. Burada çekilişe katılmak için BitGet borsasına şuradaki linkle, bakın şuradaki linkle üye olup, buradaki link, buraya tıkladığınızda bir link açılacak. Oradaki linkle üye olup BitGet UID'nizi buraya girmeniz lazım. Yoksa çekilişe katılmış sayılamazsınız sevgili dostlar. Bunu unutmayın lütfen. Videoyu detaylı bir şekilde izlerseniz zaten anlatıyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izlemeniz önemli. Yine diğer airdropları ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane başvuru formu var. O başvuru formunu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşında bedava çekilişe katılıyorsunuz. Burada çok güzel bakın Bloktopya'nın, KuCoin'in ve diğer sürekli günde 2-3 tane ne paylaşıyoruz? Çekiliş paylaşıyoruz. Yaptığımız bu çekilişlerin linkleri videonun içinde yer almakta sevgili dostlar. Eğer nasıl bulacağınızı bilmiyorsanız burada detaylı olarak airdrop detaylı kullanım ve kullanım kılavuzumuz var. Bunu izleyebilirsiniz veya ben o linkleri aramakla uğraşmayayım ve diğer tüm projelerden herkesten önce haberim olsun diyorsanız da şurada kanalımıza ayrıcalıklı katılım var. Buradaki katılım butonuna şuradaki Gold üye kısmına sadece aylık 15 TL'ye katılırsanız da direkt airdrop ve whitelist'lere direkt ulaşabilirsiniz. Özel airdrop ve whitelist'lere de ulaşabilirsiniz. Burada katılabilirsiniz sevgili dostlar.
Yine YouTube kanalımızda airdrop'ların yanı sırasında ne yapıyoruz? Whitelist'ler paylaşıyoruz. Bunlar ne? Piyasalar token'a çıkmadan listenin fiyatından daha ucuza alma şansınız oluyor. Bunların hepsini kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri seçeneğini işaretlemeniz lazım. Çünkü bazı fırsatlar saatlik oluyor. O yüzden o fırsatları kaçırmamanız için de ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Yine Telegram grubumuz var, Para Havadis adlı. Burada da bu paylaşımların hepsini hızlı bir şekilde yapıyoruz. Yine dediğim gibi buraya da dahil olursanız burada da fırsatları kaçırmamış olursunuz isterseniz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bir airdrop yine videomuz. Neptune Mutual diye bir ne var? Bir merkeziyetsiz borsa var. Bu borsa ne yapar onu anlatalım. Neptune Mutual platformu blok zincirde kullanıcı merkezlerin riskten koruma ürünleri yaratmanın yeni yollarını araştırıyor. Doğru risk yönetimi için stabil coin tabanlı teminat havuzları sunarak platforma istikrarlı bir kullanıcı tabanı ve artan likide çekmeyi amaçlıyormuş sevgili dostlar. Güvenilir ve merkezi olmayanmış, sınırlı emisyonmuş, şeffafmış, daha ucuz ve verimliymiş sevgili dostlar. Detaylarını şu web sitesinden öğrenebilirsiniz. Şöyle akıllı sözleşmeleri ve desteklediği borsaları ne yapabilirsiniz? Buradan bakabilirsiniz. Bu arkadaşlar takipçi çekmek için ne yapmışlar? Bir airdrop yapmışlar. Airdrop'a katılacağız. Bu bir airdrop videosu. Ne yapmanız lazım? Temkinli olmanız lazım. Herhangi bir ön satış videosu değil. Herhangi bir yere para yatırmamanız lazım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Twitter adresini takip edeceğiz. Diğer sosyal medya hesaplarını takip edeceğiz. Onlara göre de başvurularımızı yapacağız. Tek katlı otobüs. Evet. Follow diyoruz. Continue diyoruz.
Telegram grubuna dahil oluyoruz her zaman gibi. Telegram grubuna dahil olduk. Kullanıcı ismimizi soruyor. Telegram grubuna dahil olunca da bir bot doğrulaması çıktı. O bot doğrulamasını da yapın sevgili dostlar. Evet, yine kullanıcı ismimizi soruyor. Yine blockchain'in Telegram grubuna dahil olun diyor. Buradan dahil olduk. Yine başka bir Telegram grubuna da dahil olun diyor. Ona da dahil olduk. Ona da dahil olduk kankiler. Discord'a dahil olun diyor. Discord'a da dahil olduk. Ona da continue dedik. Tweet and hashtag 3 arkadaş diyor. 3 arkadaş hashtag diyelim. Evet, 3 tane arkadaşımız hashtag dedik. Already tweet diyoruz. BEP20 adresimizi soruyor. BEP20 adresimiz ne abi? MetaMask adresimiz, şöyle açıyoruz. Şuradan kopyalıyoruz. Eğer MetaMask cüzdanınız yoksa ne yapıyorsunuz? Videonun altına link bırakıyorum şöyle. MetaMask cüzdanınızı buradan kurabilirsiniz sevgili dostlar. Bir tane link var. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok çekiliş hakkına sahip olursunuz. Discord'da şöyle tamamlandı demeniz lazım. Yoksa sizi atarlar. O sayılmaz. Evet. Duyuruları demin dahil olduğumuz şu adreslerden ne yapacaklar? Duyuru şeklinde yayınlayacaklar. Kazananlara cüzdan numaranızı veya işte girmiş olduğunuz sosyal medya hesaplarınızdan birini yayınlarlar. Ona göre kontrol edersiniz. 9 gün var çekilişin bitmesine. Size özel mesaj atıp kazandınız diyenler varsa onlara inanmayın. Onlar sahtekardır, dolandırıcıdır. Paranızı boştan yere kaybetmeyin sevgili dostlar. Dediğim gibi duyuru şeklinde yayınlayacaklar. Ona göre de temkinli olun. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, nokta dahi olsa yorum yapabilir ve arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.